Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın adı Rüya ve Hayal'in Dünyası. Şimdi size kısaca kızlarımı tanıtayım. Bu büyük kızımız Rüya, 6,5 yaşında. Bu sene 1. sınıfa başladı. Bu da küçük kızımız Hayal, 1,5 yaşında. Bol bol yaramazlık yapıyor. Evet Rüya, nasılsın?
İyiyim, çok heyecanlıyım. Bugün biz market videosu çekeceğiz.
İyi seyirler. Evet, ben de en iyisi markete gidip alışveriş yapayım.
Telefonunu aldım.
Merhaba.
Merhaba.
Burası Hayal Market mi?
Evet, bu benim patronum Hayal. Ben de kasiyerim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben biraz alışveriş yapacağım. Burası da marketinizin oyun parkı mı?
Evet, bir tane salıncağımız, bir tane de kaydırağımız var normalde.
Tamam. Ben en iyisi alışverişime başlayayım.
Dili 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 dili. Alo? Öğünümüzden daha kalmadı efendim. Bay bay.
Ben de en iyisi alışverişe başlayayım. Neler var acaba?
Nasıl yardımcı olabilir?
Ben en iyisi bir listeme bakayım. Neler alsam ki? Havuç alabilirim.
Havucu bir alana bir bedava. Şunda da kampanya, iki tane alabilirsiniz dolmadan.
O zaman ben önce havuç alayım. Sonra dolma biberi alayım. Bir tane muz alayım.
Bu da çok kampanyada geldi. O yüzden alabilirsiniz.
İndirimli mi?
Çok indirimli yani.
Tamam.
Şu iki üzüm de alırsanız çok mutlu oluyoruz. Bunların ikisi çok sağlıklı. Bunlar salgın üzüm. Mesela bunlar hep marketten.
Salkım. Evet, çok güzel.
Evet.
Ben sonra bir tane armut alayım. Armut çok faydalıdır değil mi?
Evet, çok faydalı.
Kasiyer Rüya Hanım.
Biz onu bahçelerimizden topladık. Taptaze değil.
Salatalık da taze mi?
Salatalığımız şuradaki noktalarından taze değil tabii.
Belli oluyor diyorsunuz. Bir tane domates alayım yanına.
Şu domates de hormonlu, sakın almayın.
Hormonlu almayayım. Karpuzla kavun almak istiyorum. Çok güzel görünüyor. Brokoli. Benim kızlarım brokoliyi çok sever. Brokoli salatası çok faydalı olur. Patates kızartması alayım. Peki köy yumurtası mı yumurtalarınız?
Evet, bu yumurtadan civciv çıkabilir efendim bu arada.
Organik yumurta mı?
Evet, organik yumurta için.
Tamam.
Bu da ekmeğimiz taze, taptaze ev yapımı.
Oo.
Biz kendimiz yapıyoruz.
Fırından yeni çıkmış, mis gibi kokuyor. Hemen ekmeği de alıyorum.
Evet, sıcacık değil mi? Elinizi yaktı çünkü.
Ketçapla mayonez alacağım.
Onlar da taze, onlar da taze şeylerden.
Tavuk budu da alayım. Onların üstüne ketçapla mayonez sıkarım. Oo, bana hamburger mi veriyorsunuz kasiyer hanım? Teşekkür ederim.
Hamburger de çok taze değil. İkisi de çok taze değil yani.
Tamam, köfte de alayım. Kızlarım için kızartırım.
Dondurma.
Benim kızım Rüya dondurmayı çok sever. Bir de Frambuazlı cupcake'le turta almak istiyorum.
İsterseniz bu turtadan alabilirsiniz. Bu kampanya.
Vanilyalıyı sonra alırım.
Kampanyalı.
Tamam. Bir de peynir alayım. Diğer ürünleri de başka müşterileriniz alsın.
Peynir bu arada kampanyalı. Ben de size bunu hediye olarak veriyorum.
Peynir alana pasta mı veriyorsunuz? Çok teşekkür ederiz.
Aa, bir şey diyeceğim bu arada. O hediye, onun parasını ödemiyorsunuz. O yüzden onu direkt koyacağım. Bir sürü çıkmıyor ondan. Sadece bir tane çıkıyor. Bir tane müşteriye gelirse bir tanesini veriyor. Sonra tekrar geliyor. Herkese bir tane hediye. Bölüp yiyorlar.
Tamam. En iyisi ben artık ödeyeyim. Çok teşekkür ederim.
Peki şunlardan alabilir misin?
Onları daha sonra alırım. Şimdi bu kadar yeterli. Buyurun.
Z, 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 Z. Ay, ben bunu tutamadım.
Ha, sepeti de vereyim kasiyer hanım. Bu sepete koyarsanız eğer eve giderken onunla taşırım.
Bir dakika. Efendim. Verebilirsiniz. Z, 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 Z.
Tartıyor musunuz sebzeleri, meyveleri?
Ay, bir şey diyor.
Sebzeleri, meyveleri tartıyor musunuz?
Evet, sebzeleri, meyveleri tartıyoruz.
Evet, üzüm 2 taneydi.
Evet. Ay, Allah. Bir iki çatamadı ya.
<laughs> Olur böyle şeyler. Peynir de vereyim.
Z,
Ekmek.
Z, Z.
Karpuzlar nasıl? Sulu mu?
Çok sulu ikisi de. Yani.
Kavun da mı sulu? Ben şekerli kavun karpuz severim. Sulu, kıtır kıtır.
Tamam. Bir dakika efendim. Şimdi bırakayım da. Evet.
Sizin işiniz de çok zor.
Evet yani el yoran bir şeydeyiz.
İşiniz var. Evet, haklısınız. Ne kadar çok şey almışım değil mi? Kasiyer Rüya Hanım.
Evet, çok şey almışsınız. Sepete bile sığmadı.
Evet, diğer sepeti de vereyim.
Şunları koyalım içine.
Bazı ürünlerimi de ona koy verirsiniz.
Bunu da tartacağım. Yumurta da tartıyoruz.
Ne kadar tuttu hesaplar mısınız?
Bakalım. 2. Evet. 5, 10. Bir tane daha paranız da olmalı. Tamam, yeterli. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Bu arada ürünlerinizi alın.
Tamam, verin alayım. Çok teşekkür ederim.
Anne bu sefer